Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün Roblox'ta kendi alışveriş merkezimizi açacağız. Siz de bu tarzda oyunlar istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Oyuna girdim ve şurayı satın almamı istiyor hemen. Satın aldım. Senin gelirin şimdi saniyede 1. Hani 1. Saatte mi 1 acaba ya? Ha, şurada birikiyor. Tamam, güzel. Şimdi şuradan bunu aldım. 15 olunca zemin alacağım. Ha, beklemeli bir oyun, anladım, tamam. Böyle para birikmesini bekleyeceğiz. Şimdi zemin al. Tamam, şimdi paramı aldım. Aa, arada müziği kıstım da. Şunu aldım. Ne aldım ben? Gelirim şimdi saniyede 3. Çerçeveyi satın al. Bu pillars. Pillars ne? Ha, giriş. Tamam, 10 da buna ver. Ne aldım? Tepesini aldım. Tamam. 25'e kapıyı aldım. 30'a da cam aldım. Tamam. Koşma yok mu? Zemin 3 ne? Görevin kilidini açmak için 3. kata çıkmalısın. Tamam. Dükkanda neler var? 1.6K, 3, 7 falan filan. Ototopla var mı? Ototopla iyi. Ototopla alabiliriz. Belki. Ototopla çünkü çok işe yarıyor böyle oyunlarda. Çünkü çok yavaş koşuyor. Bu kim ya? Konuş Marty. 3. kata ulaşınca beni tekrar ziyaret et. Tamam. Tamam Marty. Sonraki butonu göster. Şimdi security 300'müş. 150. 1.1K mı? Abi niye öyle bir anda arttı ya paralar? Biz şöyle dandiklerden alalım biraz. Ya da 300'e security mi alsak? Al bakayım security'yi. Aha, security. Tamam. Güzel. O zaman biraz daha bekleyeceğiz. 523, 572 paramız oldu. Yeni mağaza. Ha, yeni mağaza kuruyorum şimdi. Hangi mağaza olsun? Sokak kıyafetleri dükkanı mı? Spor mağazası mı? Yoksa saç bakım mağazası mı? Bunların hepsi aynı parayı mı veriyor? Şu ne? Ha, banka. Abi yoksa bunlar herhalde daha fazla veriyor olması lazım da ne bileyim. Hangisi daha pahalı ki ya? Build and store get start. Tamam, spor olsun. Spor mağazası. Oo, bunun bir de içini kurmak var ya. Ne oldu? Build more electronics or food stores. Build less general stores. Ay bak, genel storeları kurma diyor. Elektronikle yemek kur diyor. Kapat kapat kapat, bu dükkanı kapat. Battık. <laughs> Ya niye böyle oldu abi? Baştan söylesene şunu ya. Elektronik ve yemek kuracağız. Tamam, elektronik ve yemek. Şuradan parayı al. Elektronik veya yemek. Tamam, ne var? General güzellik, yemek. Aha, pizza store. Aç. Aha, tamam. Şimdi ya keşke şunu kapatsak ya. Şu dükkanı kapatamıyoruz mu? Ben bu dükkanı kapatmak istiyorum ama. Neyse o zaman sıradaki dükkanımıza geçelim. Kaç para olması lazım? 1.5K. Şuradan şunu mu alsam ya? Daha hızlı giderim gibi görünüyor. <laughs> Evet, daha hızlı gideceksek eğer hadi alalım bakalım. 150 Robux verdik. Araç aldık. Hani araç nerede? Aha, geldi. Ya o kadar da hızlı değil yani. Şu an dolandırıldığımı hissetmeye <laughs> başladım. Tamam, o zaman 2x parayla bunu almayacağım, ototoplamayı. Çünkü biraz da bilek hakkı lütfen. Biraz bekleyelim o zaman. Aa, şurada gezerken böyle başka dükkanlara da bakabilir miyim? Şey falan yok mu ya? Şöyle bir sonda ne bileyim bir oyun falan, obi mobi bir şeyler. Kesin vardır ya bunda. Genelde biliyorsunuz çünkü bu oyunlarda öyle bir şey oluyor. Parkur oyunu oluyor. Onu geçersen işte bir dakikalık falan 2x veriyor ama. Oo maşallah, dükkana bak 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 bak. AVM'ye bak, AVM'ye. Arthur Baltar 5 AVM. Kaan Berk 751, o güzel AVM.
Tamam, o zaman burada hiç öyle bir şey yok. Yani keşke bir obi falan verseniz de yapsak ya. En iyi Rabbit. Aa, Rabbit atma var. Nerede Rabbit? Profil, müşterileri yarat. Müşteri görüntüsü sırıldı ne ya? Animasyonları satın al. Para, müşteri, zemin, gelir, Rabbit, para bastır. Rabbit kaç para? Bir yükseltme seç. 5 kat daha hızlı bahşiş seç. Bahşiş seç. Bunun kilidini açmak için yeterli noktan yok. Abi bu nasıl bir Türkçe ya? <laughs> Seç. Ha bende nokta diye bir şey lazımmış ama nokta yok ki bende. Seç. Bak bunların hiçbirini aldırtmıyor bana. Seç. Zemin tasarımı seç. Yok. Olmuyor. O zaman tabii ki daha hemen Rabbit atamıyoruz. Neyse, ben konuşurken para da birikmiştir kesin. 1.1K. Şimdi ne açacağım? Yine aynısını söyle. More elektronik. Elektronik veya kıyafet diyor. Tamam. Şimdi diyor ki artık general ve food, yani genel bir dükkan ya da yemek koyma. Elektronikle kıyafet koy. Elektronik koydum o zaman. Ya hani elektronik koy dedin bana. Elektronik koy demedin mi? Build less general and food. Tamam. You need complete your existing stores. Ha, bunları önce bir tamamla diyor. <laughs> Bak param gidince, ezikleşince bir kötü oldum. Abi baştan niye söylemiyorsun ya? Lütfen. Baştan söyleyin bunları. Tamam, şunları toparlamak için paraya ihtiyacımız var. Yine bekleyeceğiz. Bu oyundan en kötü yanı da beklemek yani. Video çekerken videonun yarısında böyle bekliyoruz. 324 birikti. Ödeme satın al ne? Tamam, 5 geldi, güzel. Abi benim kaçtı kaça düştü ya? Şuradan 4.6K, 10K. Ufaktan bir 4.6K alırım sanki be. <laughs> Ne dersiniz? Ufaktan bir 4.6K para kimseyi üzmez. Tamam, şimdi devam edebiliriz. Hop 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 bilik hop bilik, tamam. İlk dükkanımız hazır. Saniyede 24 veriyor. Şimdi şunları al. Hop. Bak zaten gitti. O kadar Robux verdik. Gitti. Bitti. Şimdi ne yapacağız? Beauty ve Clothing Store. Beautyless, General ve tamam. Şunları da bir halledelim. Al işte, o kadar para verdik. Hiç para kalmadı ya. Gitti Robux'lar başa gitti. Ha, kim geldi? Aa, müşteriye bak. Sen nasıl bir müşterisin? Sen benim hangi arkadaşımın kıyafetisin ya acaba? Benim böyle demek ki bir takipçim var. Böyle de kıyafeti var. <laughs> Çok tatlıymış. Tamam. Oo, güzel güzel. Hızlı para birikmeye başladı şu an. Bu dükkanlardan para alacağım mı ben? Kulübe git. Ne oldu? Ne aldım? Aha, elimde sopa var. Tamam. Bu dükkanlardan yani gidip para toplamama gerek var mı? Yoksa bir de pizza alalım. Pizza ver. Pizza ye. Ye pizzayı. Yiyemiyorum. Tamam. O zaman herhalde otomatik gelecek buralardan. Hemen 1K para daha geldi. Şunu bir tamamlayalım. 500, 700, 600, 700. Oh, hani yine bir eksildi gibi ya. Şimdi ne yapacağım? Build more beauty ve clothing. Tamam. Güzellik ve kıyafet dükkanı açmam lazım. 2K para daha biriktirdim. Şimdi buraya ne diyorsun? Bir saniye. Bu more beauty, yani güzellik ve clothing kur. Rare. Aa, rare diyor. Oo, arttı. Tamam, güzel. Arttı arttı arttı. Bunları aç hemen. Oh, berber mi olduk? Yok. Giyim dükkanı mıydı bu? 54. Saniyede 54 geliyor. Bunu aklımızda tutalım. 55. Ondan sonra düşüyor falan. Niye düştüğünü de anlamıyorum ben. Bir anda bir bakıyorum 40'a düşmüş. 55. Tamam, aldım aldım. 57'ye çıktı. Saniyede 57 dolar. Güzel. Güzel para ya. AVM'de güzel para var. Aa, ucuza bu var. 75. Senin geliri 57. 58 oldu.
Şu dükkan dışında şunları da alalım. Asansör satın al. Artı 59 oldu. Güzel. Bitki satın al. 60. Tamam. Burada başka alan satın al. 1.1K. Var mı? Var. Alan satın aldım. Tamam, şimdi bench oturma yeri alalım. 62 oldu. 63, 64, 65. Tamam, güzel. Ortaya da şöyle bir alan lazım tabii ki yani. AVM'de olması lazım. 2.2K dedi diğer alana. Şimdi hala aynı şeyi mi söylüyorsun? Build more beauty store. Tamam, buraya da güzellik dükkanı açmam lazım. Para birikince gelip buraya güzellik açacağım. Tamam, paramı aldım. Şimdi ben önce bir store açayım da ondan sonra ortayı yaparız. Build more beauty. Güzellik. Tamam, güzellik. Aha, açtım. Arttı değil mi? Gelirim arttı. Düşmedi değil mi? Tamam, güzellik. Güzelliği arkada mı veriyorsunuz? Ha. <laughs> Aynen, güzelliği arkada sağlıyorlarmış. Abi ben de AVM güvenliği gibiyim ya. <laughs> Bu aletin adı neydi? Ginger mıydı neydi? Tam bir güvenlik aleti ya. Çok da eğlenceli bir şeye benziyor. Şimdi şuradan şu güzelliği de halledelim. İçeride bir şey var mı? Ha, masaj falan gibi bir şey mi bu? Korkunç bir masaj al. Abi korkunç bir masaj niye alıyorum ben? İn bakayım. Korkunç bir masaj ver. Masaj ver. Masaj vermiyor ki ya, sen ver. Korkunç bir masaj ver. Alamıyorum. Çünkü neden? Korkunç bir masaj. Tamam, şimdi şu ortayı halledelim bir. Abi ortada deli pahalı ya. 2.2K. Dükkan açmak zaten 3.1K. 2.2'ye ortaya aldım. Ha, Allah'tan açması pahalı da yan eşyalar ucuz. 150-200. Aa, müşteriler mutlu. O yüzden 2.3K da bahşiş verdiler. İyi. <laughs> İyi ya. Ne iyi para varmış ya bu işte. Gelin arkadaşlar birleşelim. Kendi AVM'mizi açalım bakın. <laughs> Yatırım tavsiyesi değildir ama. Birleşip kendi AVM'mizi açarsak biz çok zengin oluruz demektir. 3.5'a alan satın al. Hadi bunu da aldım. 600, 500, 200. Tamam, şunları da fullleyince bu kat galiba komple bitecek. Bir de şu dükkanı alınca bitecek. 600 ekran Stroer. Abi reklam verin lütfen, şuralara reklam çıkın arkadaşlar. Şimdi bu katta bitkiler kaldı, bir şu iki yanda bitkiler var. Oh, para basıyor, bak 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 bak, 10 10 10 10 10 10 10. Abi pasif gelirimiz var bizim ya. Durduğum yerde saniyede 100K, aman 100 dolar para kazanıyorum. Güzel. Bunu bir değerlendirin. AVM açabiliriz. Bu kanalda 250 bin kişiyiz. Diğer kanalda 800 bin kişiyiz. Ne eder? 1 milyon 100 bin küsür eder. Aşağı yukarı. <laughs> Herkes 1 lira verse 1 milyonumuz olur, hiçbir şey açamayız. O yüzden herkesin 100 lira vermesi lazım. Toplaşıp AVM açabiliriz. Gültaş Mall diye. Bence bu fikri bir düşünün. Çünkü çok para var. Deli para var. Tamam, azıcık bekleyeyim de para biriksin. Şimdi benim buraya ne açmam lazım? Purchase any store. Bak any store diyorsun. Bak istediğini aç diyorsun. Sonra düştü kalktı ben anlamam. Elektronik güzellik güzellik. Hadi elektronik olsun. Tamam. Gelirim düşmesin de yeter. Şunları satın al. Tamam, size bir de elektronik. Tamam, şimdi yukarı kata herhalde bir şeyler yapmamı isteyecek. Bu dükkan okey. Ha, şimdi devamı var galiba. AVM'nin devamı var ileri doğru. Şu ortanın zeminini de bir alalım. Oo, yerler mis gibi oldu. 1K daha para geldi. Saniyede 102 dolar kazanıyorum. Güzel. Benden zengini yok. Yeni katı aç. Oo, bu ne ya? Bura yemek alanı falan mı? Böyle sıradan açalım. Şöyle açabildiğimiz kadar.
Oo ha, yemek katı oldu burası. Güzel oldu. Abi bence var ya, bir AVM'nin en çok kazandıran yeri yemek katıdır. Yoksa insanlar buralardan alışveriş falan yapmıyor doğru düzgün. Şu ne? Yürüyen merdiven satın al 20K. Ha, o yukarı kata çıkmak için, o şimdi değil. İnsanlar böyle dükkanlardan hani ne kadar alışveriş yapabilir ki? Ama yemek bence AVM'ler yemekten aşırı kazanıyor. Şunları da. Tamam, son 3 kaldı burada. Gelirimiz 124'e çıktı. Güzel. Şunları da tamamladık mı? Yemek katımız hazırdır efendim. Oh, afiyet olsun. <laughs> Güzel güzel paralarınızı harcayın. Hadi bakayım. 3.1K'da bahşiş geldi. Oh vallahi ya, AVM sahibine bahşiş veriyorlar. O zaman şimdi bizim şunu alıp bir üst kata çıkmamız lazım. Bekleyeceğiz. 20K para birikmesini bekleyeceğiz. Tamam, 20K parayı da sonunda biriktirebildik. Şimdi merdiven al. Oo, gelir bir anda ne kadar arttı öyle. 177'ye çıktı. Şimdi bir üst kattayız. Ne bu? Mail geldi. Mall progress floor 1 of 4. 4'te 1 falan filan, tamam. Continue aynen, sağ ol sağ ol. Diyor ki yani <laughs> diyor Mert Gültaş kanalı diyor. Çok iyi diyor, ilerliyor diyor. Çok iyi diyor. <laughs> İyi ya, bak bunu böyle bu kata da koymaları çok güzel olmuş. Aşağı inip inip duracağız zannediyordum. Şimdi ne alıyorum? Aydınlatma satın al. Ucuzları bir alabilir miyim? Ucuz ucuz bir şey yok herhalde. Tamam, şimdi yeni mağaza açalım bakalım. More beauty ve güzellik ve kıyafet dükkanı aç diyor. Giyim. Tamam, giyim aç. Tamam. Ondan sonra hala aynı şey mi diyor? Build more güzellik ve yemek. Tamam, güzellik ve yemek açacağız. Şimdi 5K paramız oldu. Bench falan satın al. Ya yanlışlıkla buralardan geçerken zaten hepsini satın alıyorsunuz. Şunları almayacaktım normalde de yanlışlıkla aldım işte. Şimdi buraya ne açalım biz? Abi ne aç diyorsun? Bar, beauty ile yemek. Yemek, güzellik. Tamam, yemek aç. Güzel. Yemek aç. Yalnız abi fiyatlar çok arttı ya. Yani bir dükkan açmanın maliyeti artık var ya 10K 20K oldu. Biz zaten tek videoda bunu bitiremeyiz. O yüzden siz eğer bu videonun devam etmesini istiyorsanız videoya güzel bir like atın. Güzel güzel de yorumlar yazın. Ben de o oyun dışında, kayıt dışında biraz oyunu açık bırakırım. Şurada güzel güzel para biriktiririm. Hepsini arka arkaya çatır çatır harcarız. Hiç beklememize gerek kalmaz. Şu dükkanı da bir fulllemek istiyorum. Fulle abi, fulle derken ama ya hani bunlar yoktu ya. Bunlar sonradan geldi. Ben fullleyeceğim <laughs> sanmıştım. Yine param kalmadı. Gerçekten beklemekten çok sıkıldım. Şu 2x parayı almamak için zor duruyorum ya. Hatta niye duruyorum ki? Alsam mı? Alayım mı almayayım mı? Bir sonraki bölümde bunu kullanabiliriz. Yorumlara yazın. Al derseniz alırım. Alma derseniz almam. Beklerim. More than Robux than you have ever. Nasıl ya? Bir saniye, Robux'um yok mu benim o kadar? Arkadaş bozuldu ya burası. Dükkan de. 2x para de tıkla bakayım. Tıklayamıyorum. Evet, oyun bug'a girdi. Bir çıkıp girmem lazım. Geldim dükkanıma, geri geldim. Ufak bir bağlantı hatası falan aldık. En son ne diyordum ben? Ha, ben en son onu almaya çalışıyordum değil mi? Şunu almaya çalışıyordum. Dur bakayım, 600 diyor. Sen bunu alamazsın falan diyordu. Ha, alamıyormuşum. Tamam.
Evet, alamıyormuşum. 600'üm yok çünkü. <laughs> Daha azım var. Ama bence şunu almayın. Bunun yerine gidin oto toplamayı alın. Yani 150 şu bu ginger denen şeye vereceğinize. Zaten bu da bozuk. Baksanıza şu an kıyafetlerim falan da yok. Oyun bozulmuş. Bunun yerine 150 vereceğinize oto toplama alın 350. Zaten onun dışında da hızlı hareket etmeye ihtiyacınız olmuyor yani. Şimdi 22K paramız var. Şunları bir tamamlayabilirsek şu dükkanı çok iyi olur. Şimdi ne kurmamı istiyorsun? Güzellik ve general. Ha, general dedi yani genel bir dükkan işte ya. Şurada ne dükkanıydı ya bu? Cups. Cups ne ya? Abi Cups diye dükkan mı olur? <laughs> Tamam, saniyelik 200. Şimdi şunu, evet tamam, bura yemekçi. Tamam, yemekçiyi de kuralım. Bir iki dükkan daha kuralım. Oyunu bitirelim. Dediğim gibi bir sonraki bölümde devam ederiz. Ne kurmalıyım? Oo, ama epic diyor. Tamam, General Store kurabiliyorum. İyi, epik bir dükkan açtım. Müşteriler de mutlu. 4.3K niye verdiler ya? Geçen daha demin müşteriler 10K bahşiş atıyorlardı ya. Aa, demek ki fakirleştik. Müşteriler de fakir artık. O bahşiş veremiyorlar. Bu dükkan ne dükkanı olacak şimdi? Hop raf raf raf, tamam. Ne oldu bu? Ha, kitapçı falan filan öyle. Bu kattan peki aşağı düşen müşteriler ne olacak? <laughs> Sağlık sigortamız yok. Vallahi ödemem bak. Hiçbirinizin ölümle alakalı paralarınızı ödeyemem. Kusura bakmayın, ölmeyin o yüzden. Tamam mı? Aşağı düşmeyin. Şu rafları da alırsak ödeme şekli al, çalışan al. Son bir 5.2K lazım. O da şimdi şuraya gidene kadar zaten olur. Oldu mu? Aynen. <laughs> Hiç hesap yapmamıştım ama oldu. 5.2'yi de şunu al. Tamam, bu da hazır. O zaman dediğim gibi bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu tarzda daha fazla oyun istiyorsanız da aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oldu o zaman. Söyleyecek başka da bir şey bulamıyorum. Başka bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.